Alkanlar karbon atomunun neydi? S P küp. Arkadaşlar buradan ne anlıyoruz? Bütün bağlar tekli bağ. Bunu anlıyoruz. Sigma bağ. Hibritleşmesi yaptığı genel formülü yine yazmıştık. C N H iki N artı iki olan doymuş alifatik hidrokarbonlardır diyoruz. Hemen örneklerimize gelelim ve bakalım. N yerine en az bir verebiliriz arkadaşlar. Hemen formülü tekrar görelim isterseniz. C N H iki N artı iki. N yerine bir verdiğimiz zaman karbon bir, hidrojen ise dört olur. Sonra bu C iki H altı, C üç H sekiz, C dört H on, C beş H on iki diye devam eder gider. Burada ilk dört tanesi bizim için çok önemli. Neden derseniz bu ilk dört tanesinin arkadaşlar özel ismi var. O yüzden bu özel isimleri bilmemiz gerekiyor. Birincisinin özel ismi